<laughs>
Oğlum sen sapık mısın? Ne bu maske ve saçlar? Sesi de yaratık gibi. Evcil oğlum, ben burada kalacağım ya.
Oo. <laughs> Olamaz. Hayatımızı mahvettin. Abi niye adama F NAF yaptırıyorsunuz? Adam kaç yaşında, ayıp değil mi? Kötü.
Senin ağzına!
Oo. Anlıyorum. Peki tamam. Dedenize öyle davranmayın arkadaşlar mümkünse. Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle D S Orhan'ın yayınladığı D S'nin dedesi ziyarete geliyor. Hashtag on beş animasyonu izliyoruz. Hemen izleyelim. Evet, bakalım neler olacak. Evet. Geri sayım beklememiz gerekiyor. Tabii ki beş saniyemizi harcadık. Tamam, animasyona geç artık. Böyle gereksiz yazılarla bizi oyalama. Ne kadar güzel. Ay kedim çıldırdı, ödümü kopardı lan.
Şşş, Tiki bizim okul raporların bitmesine kaç gün kaldı? Ha, bitmesine kaç Şşş, Tiki bizim okul raporların bitmesine kaç gün kaldı?
Neye? Ne? Ha, hala okuldan bahsediyoruz.
Ha, daha varmış o zaman.
Ne yapıyorsunuz ki? Abi eski telefon sesi çok güzel.
Anam niye arıyor lan beni? Efendim anne.
Oğlum deden sizin oraya gelmiş de seni görmek istiyor.
Anne ben dışarıdayım.
Olsun, dışarıda işini hemen hallet, eve git, bekletme adamcağızı.
<laughs> Her anne.
Ya beni ne arar ne de bayramda para verir. Niye bir anda görmek istiyor?
Belki ölecektir.
Olsun oğlum, o senin deden.
Tamam anne, görüşürüz. Sorma Tiki ya. Dedem bizim eve ziyarete gelecekmiş.
<laughs> Kesin öyle olur.
Of, iyi tamam, hadi eve dönek.
Kesin öyle olur. Öyle olacağından yüzde yüz eminim. Neden içimden bir saat böyle sabahtan akşama kadar e, oturacak diyor. Emin değilim ha. Bakalım. Allah Allah. Çok gereksiz uzun kısa sahneler kullanmışsın.
Tamamdır. Çayı da koyduk. Gelsin içsin gitsin.
<laughs> Kesin öyle olur.
Aga tanıyınca görürsün.
Bence çok tatlı bir insan, sen terbiyesizlik yapıyorsun.
Hah geldi.
Çok tatlı.
Hoş geldin dede.
Oy, yoruldum oğlum, çekilsene geçem ya.
Geç otur şöyle.
Eee ne yapıyorsun gerizekalı, öp bakayım elimi.
<laughs> O ne?
İyi ver elini.
El öpenlerin çok olsun oğlum.
Ne oluyor?
Lan kırmızı peruklu gel sen de öp bakayım.
<laughs> Ne?
Oğlum sen sapık mısın? Ne bu maske ve saçlar?
Ne alaka?
Sesi de yaratık gibi. Evcil hayvan mı lan bu?
Oh.
Dede, o benim ev arkadaşım Tiki.
Oğlum sen mal mısın? Niye evcil hayvanınla yaşıyorsun? Git evin köşesini kulübe yapaydın ya.
Aa. Evet.
Oğlum bunun dilim yok. Niye konuşamıyor?
Dede dede, alt yazı yok, aşağıda bak.
Lan bizim zamanımızda altyazı mı vardı? Ben okuma bilmiyorum.
<laughs> Aa,
Günaydın kardeşim, günaydın.
evet.
Dede, sana çay getirek mi?
Dedeyi hemen yargılamayalım mümkünse.
Tamam ben bir tane meyve suyu alırım.
Dede meyve suyu değil, çay diyorum.
Tamam ben bir tane ekspres alırım oğlum.
Tiki bunun çayını vererek içsin yoksa ben katil olacağım.
<laughs> Aa, güzel. Benim dedem çok tatlıydı. Bunun gibi değildi.
Ya ben sizden kahve istedim, siz bana çay veriyorsunuz. Ne biçim misafir ağırlıyorsunuz?
Dede Starbucks'ta mısın? Git orada iç kahveni, burada çay var.
Benim matematiğim daha güzel.
Aga bizim bu dediği postalamak lazım. Ben buna daha fazla diyaloğa girersem bir şeylerin tadına baktıracağım.
<laughs> Ya kesin öyle olur.
Ne gitmesi oğlum, ben burada kalacağım ya.
Oo! <laughs> Olamaz. Hayatımızı mahvettin.
Tiki beni bırak, ben bunu öldüreceğim. Lan nasıl değiştireceğiz?
Öleceğiz yani o zamana kadar. Ölmüyoruz. Ne yapacaksın? Çok merak ediyorum. Saat dokuz buçuk.
Hadi bakalım başlıyoruz.
Psikopatlar dedenizi mi korkutu- korkutacaksınız?
Karateye başladık da. <laughs> Çok mu dövdüler Şaban?
Dede bayağı hayatını yaşıyor.
Ağzını topla be. Antrenör dona kaldı. Ben hayatımda
Aa merhaba FNAF.
Ne oluyor ya?
Merhaba FNAF.
Yoksa televizyon bozuldu, hele bir gel bak şuna.
Hayır hayır olmaz. Olmaz olmaz.
Bismillahirrahmanirrahim.
Abi niye adama FNAF yaptırıyorsunuz? Adam kaç yaşında, ayıp değil mi?
Aa!
Bö. Ee, zaten bayılmış bu. Tiki, görev tamam kanka.
Um, adama ne yaptınız tam olarak?
Dur bir dakika. Hii, lan bunun nabzı atmıyor.
<laughs>
Hayır, ben de hapse gitmek istemiyorum. Orada bilgisayar yok.
Siz gerizekalı düşüneceğin en son şey bu mu?
Oğlum ne uyutmadınız Allah aşkına ya. Ne karı gibi sesin varmış senin. Karı gibi. Karı gibi.
Oo, eyvah.
Tiki sen şöyle bir çekilsene.
Um, D S ne yapıyorsun? Kötü.
Senin ağzına!
Oo. Anlıyorum. Peki tamam. Dedenize öyle davranmayın arkadaşlar mümkünse. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle D S Orhan'ın videosuna tepki verdik. Gayet güzel olmuş. Hiç fena değildi. Evet, dedeleri gerçekten aşırı itici diyebiliriz sanırım. Aşırı itici bir insan. <laughs> Aa abi, insan elinin altındakinin elinin altındakinin değerini bilmesi gerekirken kahve istemiştim, çay getirdiniz, ben burada kalacağım. Bir sor kardeşim, burada kalmamda sakınca var mı diye. Gerçi bir yandan dedene nasıl hayır diyeceksin ki? Aa, ben de babaannem dedemle yaşadım. Onlar beni büyüttü sekiz yaşımdan itibaren. Gençken biraz sinirlilerdi ama son senelerde çok tatlı iki yaşlı bebek gibilerdi gerçekten. Yani onları özlüyorum. Neyse, du- duygusallaşmadan videoyu bitirelim. Evet. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Çok sevinirim. Görüşmek üzere.